Kadın gelen sesler üzerine kümese girdiğinde devasa bir yılanın tavuk ve yumurtalarına doğru sürünerek ilerlediğini gördü. Paniğe kapılıp çığlık atmaya başladı. Fakat sonrasında tavuk öyle bir şey yaptı ki görenler gözlerine inanamadı. Texas'ta yaşayan Sarah Ellison isimli kadın, anne ve babası hasta olup birkaç günlüğüne hastaneye yatınca ev işleriyle ve hayvanlarla ilgilenmek zorunda kalmıştı. Bir akşam saat 6.30 civarında gelen tuhaf sesler üzerine kümese bakmaya karar verdi. İçeri girdiğinde gördüğü manzara karşısında dehşet içinde kaldı. Oldukça büyük bir yılan kümese girmişti. Diğer tavuklar kaçışmış, sürüngen yumurtaların üzerinde kuluçkaya yatmış Bernadette isimli tavuğa doğru sinsice ilerliyordu. Kadın korku içinde çığlık atarak geri çekildi. Ebeveynlerinin en sevdiği tavukları büyük tehlike altındaydı. Ancak elinden bir şey gelmiyordu. Savunmasız haldeki hayvan yılan için kolay bir lokma olacaktı. Oradan canlı çıkmasına ihtimal yoktu. Ama birazdan olacaklar Sarah'yı hayretler içinde bırakacaktı. Sürüngen Bernadette'in yanına kadar sokuldu. Hatta daha da ileri gidip kuluçkaya yattığı bölüme kadar girdi. Tavuklar güçlü annelik içgüdülerine sahiptir. Söz konusu yavruları olduğunda son derece fedakar ve korumacıdırlar. Fakat bir yılan karşısında yapabilecekleri de oldukça sınırlıdır. Tuhaf bir şekilde Bernadette hiç hareket etmiyor, hiçbir korku belirtisi göstermiyordu. O sırada tavuk akıl almaz bir şey yaptı. Yerinden biraz doğrulup yılanın üzerine oturdu ve öylece beklemeye başladı. Hayvanın yavrularını korumak için gösterdiği bu cesaret Sarah'yı şaşkınlık içinde bırakmıştı. Fakat görecekleri bu kadarla da kalmayacaktı. Korku içinde olay anının fotoğrafını çekip birazdan karşılaşacağı manzaraya şahit olmak istemeyerek kümesin kapısını kapattı ve dışarı çıktı. Çektiği fotoğrafı hemen Facebook'a yükleyen kadın, bir süre sonra öğrenecekleri ve kümese geri döndüğünde görecekleri karşısında hayretler içinde kalacaktı. Gelen yorumlar bu sürüngenin bir fare yılanı olduğunu söylüyordu. Fare ve küçük kemirgenlerle beslenen bu tür zehirsizdir. Ancak avlarını boğarak öldürmesiyle bilinir. Sarah bu yorumlar üzerine sürüngenin zehirli olmadığını öğrenerek rahatlamış ve elinde onu dışarı çıkarmak için bir sopa ile kümese geri dönmüştü. İçeri girdiğinde yılan orada yoktu. Sadece birkaç yumurta yemiş ve gitmiş, tavuk ve civcivler herhangi bir zarar görmemişti. Sarah yaşadığı bu olayın heyecanını henüz yeni yeni atlatıyordu ki, babasının anlattıkları ile şaşkınlığı bir kat daha arttı.
Söylediğine göre yılan kümesin hemen dışındaki hurda arabada yaşıyordu. Zaman zaman gelip birkaç yumurta yiyip gitmesine rağmen adam onu öldürmeyi hiç düşünmemiş. Çünkü hayvan tavuk ve civcivlere zarar vermediği gibi etraftaki fareleri avlayarak daha büyük bir fayda sağlıyormuş. Adam yılanın ara sıra yediği yumurtalara ise yaptığı görevin karşılığında hak ettiği bir ödül gözüyle bakıyormuş.